Arkadaşlar merhaba. Sizin için güzel bir soru seçtim bugün. Sorunun detaylı PDF çözümünü aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Başlayalım. Şimdi karşımıza bir tane belirli integral sorusu var. Fakat bu diğerlerinden farklı. Nereden nereye? Sıfırdan pi bölü 2'ye. Fakat iç kısım, bizim integrant dediğimiz kısım standart yapıda değil. Yani sinüs x çarpı kosinüs x şeklinde değil. Ya da sin kare x çarpı cos x şeklinde değil. Hatta ve hatta tanjantın üzerinde 1 bölü 3 var. Şimdi bu bizim soruya standart tekniklerle yaklaşmamızı olanaksız hale getiriyor. Dolayısıyla biz burada uygun bir değişken dönüşümü yaparak bu soruyu çözmeye başlayacağız. Şöyle ki x eşittir pi bölü 2 eksi u olsun. Peki buradaki sezgim nereden geliyor? Şuradaki pi bölü 2'den geliyor. Tamam. Yani buradaki başlangıcımı böyle alacağım. Zaten daha sonra ilerleyen zamanlarda, daha doğrusu sorunun aşağıdaki kısımlarında neden böyle yaklaştığımızı da grafiksel olarak da göreceksiniz. Şimdi x'e ne dedim? Pi bölü 2 eksi u olsun dedim. Dolayısıyla diferansiyel alırsam dx kime eşit olacak? Eksi du'ya eşit olacak. Şimdi ben bunu yaptıktan sonra şu integral ifademi bu dönüşüme göre tekrardan düzenleyeceğim. Ne gibi? Öncelikle bizden istenen integral 0'dan pi bölü 2'ye 1 bölü 1 artı 3. dereceden tanjant x dx mi? Çok güzel. Buna bir isim verelim. Bu d integrali olsun. Bu integralin cevabı d olsun. Var olsun ve d olsun. Şimdi bunu güzel bir şekilde sınırlarını ve iç yapısını u'ya transform edelim. Şimdi burada x nereden başlıyor? Sıfırdan başlıyor. X nerede bitiyor? Pi bölü 2'de bitiyor. O halde x eşittir 0 için u ne olur? U ne olur? X'e 0 verdiğimde u pi bölü 2 olur. Peki x eşittir pi bölü 2 için u ne olur? Burada x'in yerine pi bölü 2 yazacağım. Pi bölü 2 eşittir pi bölü 2 eksi u. U ne oldu? 0 oldu. Bunları tuttuktan sonra rahatlıkla yerine yazıyorum. İntegral x eşittir 0. X eşittir 0 için u neydi? Pi bölü 2.
X eşittir pi bölü 2 için u neydi? 0. 1 bölü 1 artı 3. kökten tanjant pi bölü 2. X gördüğüm yerine ne yazacağım? U yazacağım. Yazıyorum. Dx yerine ne yazacağım? Eksi du. Yazdım. Gördüğünüz gibi x'ten u'ya geçişimi yaptım. Şimdi şuraları bir düzenleyelim. Şu gördüğümüz eksiyi başa alabiliriz. D eşittir integral eksi pi bölü 2'den 0'a içerideki ifade 1 artı 3. kökten tanjant pi bölü 2 eksi u du. Şimdi buradaki integralin önündeki eksiyi şu sıfırla pi bölü 2 yer değiştirerek düzgün bir şekilde yazabilirim. 1 artı 3. dereceden tanjant pi bölü 2 eksi u du. Şimdi burada önemli bir part şurası. Tanjant pi bölü 2 eksi u nedir? Şurası. Tanjant pi bölü 2 eksi u nedir? Bu da trigonometri bilgimizi hatırlayalım. Birinci bölgede olduğu için tanjant pi bölü 2 eksi u kotanjant u'ya eşittir. Tam bu noktada şu eşitliği de anımsamamız gerekiyor. İşleme daha rahat devam edebilmemiz için. Nedir? Tanjant x çarpı kotanjant x nedir? Her zaman 1'dir. Niye? Tanjant x nedir? Sinüs x bölü kosinüs x. Çok güzel. Kotanjant x nedir? Kosinüs x bölü sinüs x. O da nedir? 1. O halde şimdi bunu aklımda tutacağım 1. Bir de ne yapacağım? Tanjant pi bölü 2 eksi u'nun yerine kotanjant u yazacağım. Çok güzel. Yazalım ve devam edelim. Şimdi bu d integrali de unutmuyoruz. D integrali en başta ne? Yani bizden istenen integral ne dedik? D dedik. Bu d kalmaya devam etsin. Şimdi değişken dönüştürmeyi yaptık. Yine devam ediyoruz. X'ten U'ya geçtik. Şimdi yazalım. D eşittir 0'dan pi bölü 2'ye 1 bölü 1 artı 3. dereceden kotanjant U oldu mu? Bu da du oldu mu? Çok güzel. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. U dönüşümünü yaptım. Fakat şimdi bu U dediğimiz şey yerine mesela değişken olarak A olsaydı da sonuç değişmezdi. A'ya göre bir integral olsaydı. Evet, Y olsaydı da sonuç değişmezdi. Burada U'nun konumu ne? Kukla değişken. Bunu da yeni bir terim olarak belki duymuşsunuz öncesinde ama duymazsanız da kukla değişken denir. Kukla değişken ya da İngilizcesi dummy variable.
Sonucu değiştirmeyecektir. Yani u'ya göre ben bunu alsam da buraya x de yazsam bunun sonucu her zaman ne olacaktır? Aynı çıkacaktır. O sadece değişkenin adıdır. O zaman ben tutarlılık için buradaki u'ları ne yapayım? X yapayım. Yani netice itibariyle integralin yapısı değişmeyecektir. Ha u ha x. Fakat benim sorumda x, x'li olduğu için bir benzerlik kurmak için bunu böyle yapıyorum. Çok güzel. Şu an güzel bir şey yakaladık. Şimdi ilk integralimiz neydi? Şu. Sonra buradan transform ederek bunu bulduk. Şimdi tam bu noktada tanjant x çarpı kotanjant x neydi? 1. Ben kotanjant x yerine ne yazabilirim? 1 bölü tanjant x. Neden bunu yapıyorum? İlk integralimle, yani şu integrale yaklaşmak istiyorum. Ona benzemeye çalışıyorum. Devam edelim. D integral eşittir 0'dan pi bölü 2'ye 1 bölü 1 artı 1 artı tanjant x dx. Şimdi içerideki ifadeyi güzel bir şekilde düzenleyelim. 1 bölü 1 artı 1 bölü 3. dereceden tanjant x dx. O da eşittir integral 0'dan pi bölü 2'ye. Şurada payda eşitleyeceğim. Bu da üst tarafa geçecek. Hemen yazıyorum. Tanjant x 3. dereceden bölü 1 artı 3. dereceden tanjant x dx. Evet. Şimdi d ifadem bu oldu. En nihayetinde buradan başladım. Şu dönüşümü yaptım. Orası kritik. En kritik nokta burası. Şu dönüşümü yaptım. Bu dönüşüme bağlı olarak tüm işlemlerimi hata yapmadan devam ettirdim. Ve buraya geldik. Şimdi tam bu noktada şunu yapacağız. İlk başta bulmaya çalıştığım integrale ben d demiştim değil mi? Bir de farklı bir d var. D elimde var şu anda. Bunları şöyle taraf tarafa bir yazayım. Neymiş yani? Sıfırdan pi bölü 2'ye 1 bölü 1 artı 3. dereceden kök tanjant x dx'miş. Bir de ne buldum? Şunu buldum. Bunu da aşağı yazacağım. Sıfırdan pi bölü 2'ye 3. dereceden tanjant x 1 artı 3. dereceden tanjant x dx. Çok güzel. Şunları biraz güzel yazayım değil mi? Estetik önemli.
Güzel yazınca daha iyi oluyor. Sıfırdan pi bölü 2'ye 3. dereceden kök tanjant x 1 artı 3. dereceden tanjant x dx. Bunu yazdık. İlk ifademiz neydi? 1 bölü 1 artı 3. dereceden tanjant x dx. Çok güzel. Şimdi neydi hocam? Bu ilk istenen integral. Dönüşüm yaptıktan sonra bulduğumuz ikinci integral. İkisi de d'ye eşit şekilde bunları hesapladım. Yani d dedim. Değişken dönüştürmeyi yaptım. Kukla değişkeni değiştirdim. En nihayetinde bunları elde ettim. Şimdi şuna dikkat edelim. Bu ikisini taraf tarafa toplarsak ne olur? Bu ikisini, tamam mı? Taraf tarafı toplarsak toplayalım. Ne olur? Şöyle. Şuraya yazayım. 2d eşittir. İntegral sıfırdan pi bölü 2'ye. Şunlar eşit olduğu için birlikte yazabiliyorum. 1 artı 3. dereceden kök tanjant x artı 1 artı 3. dereceden kök tanjant x dx olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Çok güzel. O zaman bu ne yaptı arkadaşlar? Sıfırdan pi bölü 2'ye 1 dx yaptı. Aslında burada şunu görüyoruz. Ben uygun bir değişken dönüşümü yaptığımda iki integral hala eşitliğini korudu ve ben bunları taraf tarafa topladım. Bana bu geldi. Demek ki bu integralin grafiksel gösterimleri de aslında bana bir şey ifade ediyor. Bunlar aslında belli bir nokta çerçevesinde simetrikler. Aşağıda birazdan grafikte hep beraber inceleyeceğiz. Yani şu bulduğumuz integrallerin de hangi alana tekabül ettiğini aşağıdaki grafikte inceleyeceğiz. O halde integralimiz çok rahat bir integral. Bir nasıl çıkar? X diye çıkar. Sınır değerler sıfırdan pi bölü 2'ye. Cevap ne oldu? Pi bölü 2. Peki bizim bulmaya çalıştığımız integral neydi? D değil miydi? D ne? Bu. Peki ben 2D'yi ne buldum? Pi bölü 2. O halde D nedir? Pi bölü 4. Evet. İşte benden istenen Benden istenen integralin cevabı pi bölü 4. Ne yaptım? Standart trigonometrik özdeşlikler kullanarak bu soruya yaklaşamazdım ama değişken dönüştürdüm. Olayımız ne? Şu dönüşümü yapmak. Bunu D integrali diye isimlendirdik. İlgili dönüşümleri yaptığımızda neyi elde ettik? İki tane aslında iki tane integrali taraf tarafa topladık. Alanlar eşit geliyormuş. Çok enteresan. Daha doğrusu bu sorunun sorulma sebebi de bu. Bir simetriklik gibi bir durum var. Grafiklere, yani grafiklere öyle çıkıyor demek ki. Aşağıda göstereceğim birazdan. Dolayısıyla 2 de eşittir pi bölü 2 geldi. Çok rahat. D ne oldu? Pi bölü 4. Yani bu integralin cevabı ne? Pi bölü 4. Şimdi aşağıda şu güzel grafiğimize bakalım. Şimdi bunu niye yaptım? Yukarıda yaptığımız işlemi, integrasyon işlemini, değişken dönüştürme işleminin aslında grafiksel olarak ne mana ifade ettiğini göstermek istedim. İntegral demek alan demek. Şimdi bizim fonksiyonumuz neydi? Ya daha doğrusu bizden istenen integral neydi? Biz neyi bulmaya çalışıyoruz? İntegral sıfırdan pi bölü 2'ye 1 bölü 1 artı tanjant x dx. Bunu bulmaya çalışıyoruz değil mi? Şimdi grafiğini ben çizdim. Grafik not scale, yani direkt ben 1 bölü 3. kuvvetten bunu aldıramadım. Çünkü orada köklerde bir sıkıntı oluyor. Farklı şekilde yine tek cinsten bir grafik çizdirdim. Ama structure aynı. Yani grafiğin structure'ı bu. Yapısı bu şekilde gidiyor. 0 neresi arkadaşlar? Şu O noktası. 0'a 0. Pi bölü 2 neresi? Burası. Şimdi dikkat ederseniz pi bölü 2 bakın boşluk. Niye boşluk? Pi bölü 2 de 0 değerini yapıyor mu? Limitsel olarak yapıyor. Tam pi bölü 2'de bu tanımsız. Tanjant pi bölü 2 nedir? Sinüs pi bölü 2 bölü kosinüs pi bölü 2. Kosinüs pi bölü 2 ne? 0. Sinüs 1. 1 bölü 0 yani tanımsız yapıyor şurası. Ama ben sıfıra limit alırsam, yani şu fonksiyonun limit x eşittir pardon pi bölü 2'ye sağdan ve soldan yaklaşırsam bu gördüğüm iç fonksiyonun limitleri sıfıra yaklaşıyor. Buraya fx diyelim. Bu fx'in limitleri pi bölü 2'ye soldan yaklaşırken ne olacak? 0. Sağdan yaklaşırken de 0 olacak. Tamam.
Dileyenler üzerine çalışıp bunun böyle olduğunu görebilirler. Tamam. Yani onda hani matematiksel olarak bir sıkıntı, hani hocam niye buraya pi bölü 2 0 oluyor gibi sorduğunuzda bu limiti bunun 0. O yüzden tam kök değil. Ama pi bölü 2 de 0'a yaklaşıyor. Yani şurası şöyle gösterelim. Pi bölü 2'ye soldan yaklaşırken pi bölü 2'ye soldan yaklaşırken grafik nereye yaklaşıyor? Pi bölü 2 0'a yaklaşıyor. Şurada yani. Pi bölü 2'ye sağdan yaklaşırken yine nereye yaklaşıyor? 0'a yaklaşıyor. Tamam. Şimdi y fonksiyonumuz verilmiş. 1 bölü 1 artı 3. dereceden kök tanjant x. Çok güzel. Şimdi şu sarı alan nasıl ifade edilir? Bak, sarı alan şöyle ifade edilebilir. Değil mi? İntegral sıfırdan pi bölü 2'ye. Bu pi bölü 2'de bir improperlık var. Has olmayan integral aslında. Oraya limitle yaklaşabiliriz ama burada meselemiz o değil. Simetrikliği göstermeye çalışıyoruz. Sıfırdan pi bölü 2'ye bu eğrinin altında kalan alan neyi temsil edecek? D'yi temsil ediyor. Yani şunu temsil ediyor. Sarı bölgenin alanı. Çok güzel. Bizden bu isteniyor. Peki şu gri bölgenin alanı nasıl bulunur? Gri bölgenin alanı şöyle bulunmaz mı? İntegral. Sınır değerleri nereden nereye? Sıfırdan pi bölü 2. Peki üst grafik ne? Yani üst fonksiyon y eşittir 1. Alt fonksiyon şu gördüğümüz fonksiyon. Ondan neyi çıkaracağız? 1 eksi bunu çıkaracağız. Çıkartalım. Bu yapmaz mı? Payda eşitleyelim. İntegral sıfırdan pi bölü 2'ye 1 artı 3. dereceden tanjant x eksi 1 bölü 1 artı 3. dereceden tanjant x dx. Bu eksi bile birbirini götürdü. Ne kaldı? Sıfırdan pi bölü 2'ye 3. dereceden tanjant x bölü 1 artı 3. dereceden tanjant x dx. He, demek ki benim o diğer bulduğum, burada değişken dönüştürerek bulduğum şu ifade var ya. Şu ifade de bunun tam şu alanı veriyormuş. Şu alanı veriyormuş. O zaman ikisini topladığımda dikdörtgen alanı yapıyor. Bakın. Şu dikdörtgen alanı yapıyor. Gördünüz. Bu dikdörtgen alanı yapıyorsa dikdörtgen alanı nasıl bulunur? Şurası 1 birim. Burası 1 birim. Burası kaç? Pi bölü 2. Pi bölü 2 çarpı 1. Pi bölü 2. Benden istenen D'ydi. 2D kim eşit? Pi bölü 2'ye. 2D pi bölü 2 eşitse D nedir? Pi bölü 4. Grafiksel gösterim de bu. Esasen Şurayı bir temizlediğimizde ne göreceğiz? Bunlar aslında şimdi fonksiyonu düşünelim. Tam şunun ortasına alayım. Pi bölü 4. Şuraya pi bölü 4 koy. Tanjant pi bölü 4 nedir? 1'dir. 1 bölü 1 artı 1, 1 bölü 2. O zaman tam şurası da ne? 1 bölü 2. İşte bu grafik aslında pi bölü 4'e 1 bölü 2 noktasında bir simetriklik arz ediyor. O yüzden aslında ben değişken dönüştürmeyi yaptığımda rahat bir integral elde ediyorum. Normal şartlar altında şunun integralini almak belirli veya belirsiz de çok zordur. Normal standart elementer bir integral değildir ve standart yöntemlerle alınamaz. Dolayısıyla böyle bir değişken dönüşüm uygulayarak şu değişken dönüşümü uyguladık. En başında şunu uyguladık. Buradan hareketle de iki tane D farklı cinsten ifade edilmiş bulduk. O da grafik açısından şuna tekabül oluyor. Bizden istenen ilk D integrali ve onun değişken dönüştürmüş halde şurayı veriyor. Ve biz bunu dikdörtgene tamamlayarak ikisini topluyoruz. Rahatlıkla soruyu çözüyoruz. D sarı bölgenin alanı, AOB bu siyah olanda, daha doğrusu gri olanda A, W ve B'nin alanı. İkisini taraf tarafa topladığımızda 2D eşittir integral 0'dan pi bölü 2 1 dx, o da 2D eşittir pi bölü 2, o da d eşittir pi bölü 4. Evet arkadaşlar, soru bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Abone olmayı ve yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıdaki mail adresinize sorularınızı sorabilirsiniz, atabilirsiniz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.